Aha şu goril Faruklu ismi şu adam beni dövdü. Ya bir git, ben onu döverim lan. Abi ben kaçarım lan. Nerede lan hadi? Bu ne lan? Oğlum bu benim boyumda ne yapıyor efendim? Bu beni öldürür lan. Neye baktın? Neye bakmıştın kardeş? Zınk. O, ama sen kim olduğunu, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Ha? Benim kim olduğumu biliyor musun? Ben Roblox'un en güçlü canavarıyım. Roblox ne lan, ben Roblox'tan anlamam la. Gel lan buraya. Oo, ben vur lan isterse kadar. Za! Allah'ım düşüyor. Vuramadım. Çak! Oo! Gerçekten çok sert vurdu. Ağzına bir de. Amına. Kalk lan üstümden. Daver. Geliyor, aç ağzını, geliyor dekme. What? Cha! Cha! What? Cha! What? Cha! Şimdi ne kaldı? Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Lan çocuğu öldürmüşler. Demek ki benim arkadaşı öldürdün he. O benim arkadaşımdı lan. Abi vallahi ben yapmadım. Abi vallahi ben. Aa, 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 aa. Gel lan buraya. Ben onunla ne güzel oyun oynayacaktım lan. Attırı da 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 attırı da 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 attırı da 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 attırı da da gel lan buraya, sen öldürdün belki. Sen öldürdün değil mi? He ben öldürdüm, ne olmuş? Şimdi görürsün lan, akşam daha kötü yaparım seni. Benim kanlı burutum, gel lan buraya. Oğlum ne yapıyor lan güçlü kırıp ağzına kodumun. Ağzıma ne sokuyor lan onu? Aa, elim koptu. Ne vuruyor lan elime lan? Sisler. Zap. Ananı. Zıkap. Bam. İşte onu yapmayacaktım bana. Allah'ımın şişko obezitesi. Allah'ımın. Ha şimdi ben ne yapacağım?
Biz kuş orduyuz. Biz bir kuş orduyuz. Biz bir kuş orduyuz. Biz bir kuş orduyuz. Biz bir kuş orduyuz. Saldırın arkadaşlar. Allah! Allah! Zubap. Allah ne oluyor? Lan arkamda oldun bir. Sen beni seçtin çünkü benim. Şarkıyı biliyorum. Ne bilmiyorsun sakın bize. Allah. Ulan. Ankara Messi Messi Messi. Ben gel Messi Messi. Ankara Messi gol. İşte bu gol attım. Allah. Sende kaldı güvercin. Gökçe saldırın. Skop. İlki son anda yenmişim. Oğlum bak. Uçak tekme. Ana. İkinci bölüm. Kanka Minecraft'taki yeni evim nasıl olmuş? Bakayım. Ben bunu süs ektim mi? Ne süs kanka? Bak sen arkaya geç. Geçtim oraya. Aa kanka ölürsün. Oğlum Minecraft'ta canımız var. Niye öldür? Aa! Bak hala sokuyor bak. İyi izle bak bak. Arkanı döndün değil mi? Döndüm. <laughs> Salak ne yapacağını bildi. Al sana al al sana ev. Aa, yanıyorum, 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 yardım edin, yanıyorum. Kanka evimi ne yaptın? Kanka, kanka, kanka yanıyorum, kanka gözüm açıp ölüyorum. Kanka. Kanka senin Allah belanı versin. Yapacağın içini sıçayım. Ne yaptın kanka? Kanka ne yaptın? Kanka ne yaptın ya? Yaktın ne güzel evimi ya. Allah kahretsin ya. Yapacağın şimdi ya. Ya ben o evimi kaç dakika bu evi verdim ya. Allah sana belanı versin ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin yemin ederim ya. Yanacağım ya. Yanmak istiyorum ya. Ya çirkinim ben. Çirkinim. Yanıyorum ben artık. Allah'ım sana kavuşacağım. Yanıyorum. Üçüncü bölüm.